Her gün kendimizi amansız bir düşünce döngüsünün içinde kapana kısılmış buluyoruz. Geçmişteki hataları analiz etmek ve gelecekteki belirsizliklerden korkmak. Sanki zihinlerimiz sürekli savaş halinde, kaosun ortasında huzuru bulmak için mücadele ediyormuş gibi. Bugün antik stoacı felsefenin bu zihinsel hapishaneden kurtulmamız ve iç huzurumuzu geri kazanmamız için bize nasıl rehberlik edebileceğini keşfedelim. Stoacılık bize kontrol edebileceğimiz şeylere odaklanmayı ve yapamayacağımız şeyleri bırakmayı öğretir. Hayatı olmadığı gibi tüketmek yerine olduğu gibi kabul etmenin getirdiği dinginliği hayal edin. Bu videoda hayatın zorluklarını net ve odaklanmış bir zihinle aşmanıza yardımcı olarak aşırı düşünmeyi yönetmek için pratik stoacı stratejileri ortaya çıkaracağız. Stoacılığın zamansız bilgeliğine dalarken bizi izlemeye devam edin ve hayatınızı nasıl değiştirebileceğinizi keşfedin. Aşırı düşünmek çoğumuzun her gün boğuştuğu yaygın bir konudur. Bu sadece çok fazla düşünceye sahip olmakla ilgili değil. Bu, bu düşüncelerin devralmaya başladığı ve şimdiki zamanda yaşamamızı engelleyen bir döngüde sıkışıp kalmakla ilgilidir. Bu zihinsel karışıklık felç edici olabilir ve gerçekten önemli olan şeylere odaklanmayı zorlaştırabilir. Genellikle korkularımızdan, endişelerimizden ve sürekli mükemmellik ihtiyaçlarımızdan kaynaklanır. Geçmişteki hataları tekrarlarız, gelecekteki belirsizlikler hakkında endişeleniriz ve gerçek bir ilerleme kaydetmeden kendimizi bitkin hissederiz. Stoacılığın bilgeliğinin devreye girdiği yer burasıdır ve aşırı düşünmenin nasıl yönetileceği ve azaltılacağı konusuna canlandırıcı bir bakış açısı sunar. Yunanistan'da kurulan ve daha sonra Roma'da popüler hale gelen eski bir felsefe olan stoacılık, amansız aşırı düşünme döngüsüyle başa çıkmak için pratik araçlar sağlar. Özünde stoacılık kontrol ikilemini vurgular. Bu ilke bize neyi kontrol edebileceğimizi ve neyi kontrol edemeyeceğimizi ayırt etmeyi öğretir. Önde gelen bir stoacı filozof olan Epiktetus'a göre kendi eylemlerimize, düşüncelerimize ve tutumlarımıza, yani kontrolümüz altındaki şeylere odaklanmalı ve dış olayları olduğu gibi kabul etmeliyiz. Bu zihniyet aşırı düşünme yükünü önemli ölçüde azaltabilir. Zihinsel enerjiyi değiştiremeyeceğimiz şeyleri harcamak yerine onu etkileyebileceğimiz şeylere kanalize ederiz. Bu yaklaşımdan gelen netliği hayal edin. Kontrol edilemeyeni kontrol etmeye çalışmayı bıraktığımızda kendimizi gereksiz stres ve kaygıdan kurtarırız. Bu pasif istifa ile ilgili değil, gerçekten önemli olan şeylerle aktif olarak ilgilenmekle ilgilidir. Roma İmparatoru ve Stoacı filozof Marcus Aurelius, olayların doğal seyrini kabul ederek ve onlara erdem ve akılla yanıt vererek açık ve odaklanmış bir zihni korumak hakkında sık sık yazdı. Bu bakış açısı inanılmaz derecede özgürleştiricidir ve günlük yaşamın kaosunun ortasında iç huzura giden bir yol sunar. Stoacıların bir diğer önemli yönü de farkındalık ve öz farkındalıktır. Stoacılar kişinin düşüncelerini ve duygularını yargılamadan gözlemlemeye inanırlar. Bu uygulama aşırı düşünme kalıplarını tanımaya ve dikkati şimdiki ana yönlendirmeye yardımcı olur.
Meditasyon ve derin nefes alma gibi teknikler eski olsa da bu farkındalığı geliştirmede oldukça etkilidir. Şimdiki zamana bağlı kalarak ruminatif düşüncelerin döngüsünü kırabilir ve bir sakinlik duygusu bulabiliriz. Stoacılık ayrıca bize yaşamın süreksizliğini kucaklamayı öğretir. Her şey geçicidir. Hem iyi zamanlar hem de kötü zamanlar geçecek. Bunu kabul ederek geçmiş pişmanlıklara tutunma veya gelecekteki belirsizliklerden korkma eğilimimizi azaltırız. Marcus Aurelius'un yazdığı gibi, geleceğin sizi rahatsız etmesine izin vermeyin. Gerekirse bugün sizi bugüne karşı silahlandıran aynı akıl silahlarıyla karşılaşacaksınız. Yaşamın süreksizliğinin bu şekilde kabul edilmesi, dengeli ve esnek bir zihniyeti teşvik ederek hayatın iniş ve çıkışlarını zarafetle yönlendirmemize yardımcı olur. Dayanıklılık stoacıların bir başka temel taşıdır. Stoacılar zorlukları büyüme fırsatları olarak görürler. Bu bakış açısı engelleri aksilik olarak değil, daha iyi bireyler olma yolunda basamak taşları olarak görmemizi teşvik eder. Buradaki fikir, zihinsel dayanıklılık geliştirmek ve zorluklara bir amaç ve kararlılık duygusuyla yaklaşmaktır. Marcus Aurelius yerinde bir söz söyledi. Eylemin önündeki engel eylemi ilerletir. Yolda duran yol olur. Bu esnek zihniyet zorlukları algılama ve ele alma şeklimizi dönüştürerek aşırı düşünme eğilimini azaltır ve yapıcı eylemi teşvik eder. Bu stoacı ilkeleri anlayarak ve uygulayarak aşırı düşünmeyi daha etkili bir şekilde yönetebiliriz. Kontrol, farkındalık, süreksizliğin kabulü ve esneklik ikilemi zihinsel manzaramızı dönüştürebilecek güçlü araçlardır. Stoacılık günümüzün hızlı tempolu dünyasında inanılmaz derecede alakalı olan zamansız bir bilgelik sunar ve kaosun ortasında netlik, odaklanma ve huzur bulmamıza yardımcı olur. Aşırı düşünmeyle mücadele etmemize ve daha barışçıl, odaklanmış bir yaşam sürmemize yardımcı olabilecek temel stoacı ilkeleri daha derinlemesine inceleyelim. Yüzyıllar boyunca geliştirilen bu ilkeler bugün bile dikkate değer ölçüde geçerli olan pratik rehberlik sunar. İlk olarak stoacılığın temel ilkelerinden biri olan kontrol ikilemini inceleyelim. Epictetus tarafından dile getirilen bu ilke, bize neyi kontrol edebileceğimiz veya neyi kontrol edemeyeceğimiz arasında ayrım yapmayı öğretir. Eylemlerimiz, düşüncelerimiz ve tepkilerimiz bizim kontrolümüzdeyken dış olaylar ve başkalarının eylemleri değildir. Neleri etkileyebileceğimize odaklanarak kendi tepkilerimiz ve tutumlarımız kontrol edilemeyeni kontrol etmeye çalışmaktan kaynaklanan hayal kırıklığı ve endişeden kaçınabiliriz. Bu özgürleştiricidir. Çünkü odağımızı yaşamın yöneltilebilir yönlerine daraltır. Bir düşünün, etkimiz dışındaki şeyler üzerinde strese girmeyi bıraktığımızda zihinsel enerjimizi korur ve gereksiz endişeleri azaltırız. Epiktetos'un dediği gibi önemli olan size ne olduğu değil, ona nasıl tepki verdiğinizdir. Bakış açısındaki bu değişim, zihinsel kaynaklarımızı gerçekten bir fark yaratabilecekleri yerlere yatırmamızı hatırlatarak aşırı düşünmenin üstesinden gelmemize yardımcı olur.
Şimdi farkındalık ilkesinden bahsedelim. Stoacılık yüksek derecede öz farkındalığı ve farkındalık pratiğini teşvik eder. Bu, düşüncelerimizi ve duygularımızı anında yargılamadan gözlemlemeyi, zihinsel kalıplarımızı anlamamıza ve aşırı düşünme döngüsünü kırmamıza izin vermeyi içerir. Örneğin Marcus Aurelius, meditasyonlar sık sık anda kalmanın ve müdahaleci düşüncelere kapılmamanın önemini üzerine düşündü. Meditasyon gibi farkındalık uygulamaları bu sürece yardımcı olabilir. Kendimizi şimdiki ana bağlı kalmak için eğiterek zihnimizin geçmiş pişmanlıkların veya gelecekteki kaygıların alemlerine girmesini önleyebiliriz. Bu uygulama net ve odaklanmış bir zihni korumamıza yardımcı olarak hayatın zorluklarıyla bunalmadan başa çıkmayı kolaylaştırır. Diğer bir önemli ilke ise süreksizliğin kabul edilmesidir. Stoacılar bize hayattaki her şeyin geçici olduğunu öğretir. Marcus Aurelius, karşılaştığı her şeyin değişebileceğini ve bunu anlamanın duygusal sıkıntıyı azaltmaya yardımcı olabileceğini hatırlattı. Hem iyi hem de kötü zamanların geçeceğini kabul ederek sonuçlara olan bağlılığımızı azaltabilir ve aşırı düşünme eğilimini azaltabiliriz. Bu ilke bizi anı yaşamaya ve ne olabileceğine ya da ne olabileceğine yakalanmadan olduğu gibi takdir etmeye teşvik eder. Bu genellikle değişime karşı direncimizden ve geleceği kontrol etme arzumuzdan kaynaklanan aşırı düşünmeye karşı güçlü bir panzehirdir. Esneklik ve bakış açısı da Stoacı felsefenin temel yönleridir. Stoacılık zorlukların büyüme için bir fırsat olduğunu öğretir. Marcus Aurelius'un ünlü bir sözü vardır. Eylemin önündeki engel eylemi ilerletir. Bu esnek zihniyet engelleri kişisel gelişim fırsatlarına dönüştürür. Zorluklarla karşılaştığımızda aşırı düşünmeye yenik düşmek yerine onları karakterimizi ve metanetimizi geliştirme şansı olarak görebiliriz. Bu bakış açısı sadece aşırı düşünmenin zihinsel yükünü azaltmakla kalmaz, aynı zamanda hayatımızda proaktif adımlar atmamızı sağlar. Aksilikleri aşılmaz sorunlardan ziyade yolculuğun bir parçası olarak görerek dayanıklılık ve olumlu bir bakış açısı oluştururuz. Bu ilkelere ek olarak olumsuz düşüncelere meydan okumak, aşırı düşünmeyle mücadele etmek için pratik bir stoacı stratejidir. Bu olumsuz iç konuşmamızın geçerliliğini sorgulamayı ve düşüncelerimizi daha rasyonel ve olumlu bir ışıkta yeniden çerçevelemeyi içerir. Stoacılar düşüncelerimizin gerçekliğimizi şekillendirdiğine ve zihinsel anlatılarımıza aktif olarak meydan okuyarak ve ayarlayarak daha dengeli ve yapıcı bir zihniyet yaratabileceğimize inanıyorlar. Bu uygulama zararlı düşünce kalıplarını daha sağlıklı olanlarla değiştirerek aşırı düşünme döngüsünü kesintiye uğratmaya yardımcı olur. Ayrıca modern bilişsel davranışçı terapi ile uyumlu olan bilişsel yeniden yapılandırma bir başka etkili stoacı stratejidir. Bu aşırı düşünmeye katkıda bulunan çarpık düşünme kalıplarını tanımlamayı ve değiştirmeyi içerir. İrrasyonel düşünceleri bilinçli olarak mantıklı ve nesnel olanlarla değiştirerek durumlara daha sakin ve rasyonel yaklaşabiliriz. Bu teknik, algılarımızın ve yargılarımızın duygusal durumumuzu önemli ölçüde etkilediğine dair stoacı inanca dayanmaktadır. Örneğin, bir hata yaparsam her şey alt üst olur diye düşünerek felakete çevirme eğilimindeyseniz, bunu hata yapmak büyümenin doğal bir parçasıdır ve yoluma çıkan her türlü sonuçla başa çıkabilirim şeklinde yeniden çerçevelendirirseniz, düşüncedeki bu değişim daha dengeli ve yapıcı bir zihniyet yaratmaya yardımcı olur. Farkındalık ve meditasyon uygulamaları da stoacı araç setindeki paha biçilmez araçlardır. Farkındalık pratiği, zihnimizin geçmiş pişmanlıklara veya gelecekteki kaygılara sürüklenmesini önlemeye yardımcı olan anda kalmayı ve şimdiki anla tam olarak ilgilenmeyi içerir. Meditasyon, bu farkındalığı geliştirmenin güçlü bir yoludur. Her gün meditasyon yapmak için zaman ayırarak zihninizi odaklanmak ve sakinleşmek için eğitebilirsiniz. Derin nefes egzersizleri, vücut taramaları ve rehberli görüntüler gibi teknikler toplanmış ve merkezlenmiş kalmanıza yardımcı olabilir. Stoacılar kendilerini zihinsel olarak potansiyel zorluklara hazırlayacakları premeditatio malorum veya kötülüklerin önceden tasarlanması adı verilen bir meditasyon biçimi uyguladılar. Bu uygulama dayanıklılık oluşturmaya yardımcı olur ve bilinmeyene karşı korkuyu azaltır. Bir başka pratik strateji de kontrolümüz altında olan şeylere odaklanmaktır. Bu, stoacı kontrol ikileminin özüdür. Kendinizi fazla düşünürken bulduğunuzda bir adım geri atın ve kontrol edebileceğim bir şey mi diye sorun. Cevabınız hayır ise gitmesine izin vermenin zamanı geldi. Enerjinizi kontrol edebileceğiniz şeylere yönlendirin. Eylemleriniz, tepkileriniz ve tutumlarınız. Odaktaki bu değişim sadece stresi azaltmakla kalmaz. Aynı zamanda anlamlı eylemlerde bulunmanıza da olanak sağlar. Örneğin başkalarının kararlarına nasıl tepki vereceği konusunda endişeleriniz varsa tepkilerini kontrol edemeyeceğinizi ancak kararlarınızı nasıl sunacağınızı ve geri bildirimlerini nasıl ele alacağınızı kontrol edebileceğinizi kendinize hatırlatın. Kabullenme ve bırakma pratiği yapmak bir başka temel stoacı stratejidir. Kabul, istifa anlamına gelmez. Gerçeği olduğu gibi tanımak ve onunla barışmak demektir. Stoacılar değiştiremeyeceğimiz şeyleri kabul etmemiz ve nasıl uyum sağlayabileceğimize ve yanıt verebileceğimize odaklanmamız gerektiğine inanıyorlar. Bu uygulama, geçmişteki hatalar veya gelecekteki belirsizlikler hakkında fazla düşünmenin zihinsel yükünü azaltmaya yardımcı olur. Marcus Aurelius'un yazdığı gibi, kibir olmadan alın, mücadele etmeden serbest bırakın. Hayatın gelgitlerini kabul ederek denge ve sakinlik duygusunu koruyabiliriz. Zorlukları yeniden çerçeveleyerek dayanıklılık oluşturmak güçlü bir stoacı stratejidir. Stoacılar zorlukları büyüme ve kendini geliştirme fırsatları olarak gördüler. Bir zorlukla karşılaştığınızda bunu bir aksilik olarak görmek yerine karakterinizi ve becerilerinizi geliştirmek için bir şans olarak görmeye çalışın. Bu esnek zihniyet engellere proaktif ve olumlu bir tavırla yaklaşmanıza yardımcı olur. Örneğin iş yerinde zor bir projeyle uğraşıyorsunuz. Bunu problem çözme becerilerinizi ve dayanıklılığınızı geliştirmek için bir fırsat olarak görün.
Bu bakış açısı sadece aşırı düşünmeyi azaltmakla kalmaz, aynı zamanda zorlukları değerli öğrenme deneyimlerine dönüştürür. Kendini yansıtma ve günlük tutma da inanılmaz derecede faydalı olabilir. Marcus Aurelius da dahil olmak üzere Stoacılar genellikle günlük tutma yoluyla günlük olarak kendilerini yansıtmaya başladılar. Bu uygulama gününüzü gözden geçirmenize, düşünceleriniz ve eylemleriniz üzerinde düşünmenize ve iyileştirme alanlarını belirlemenize olanak tanır. Düşüncelerinizi yazmak zihninizi netleştirmenize ve aşırı düşünmenin karmaşasını azaltmanıza yardımcı olabilir. Ayrıca cesaret verici ve motive edici olabilecek ilerlemenizin ve büyümenizin bir kaydını sağlar. Son olarak başkalarından destek almak aşırı düşünmeyi yönetmenin çok önemli bir yönüdür. Stoacılık kendine güveni teşvik ederken aynı zamanda topluluk ve desteğin önemini de kabul eder. Arkadaşlarınızla, ailenizle veya bir terapistle konuşmak yeni bakış açıları ve başa çıkma stratejileri sağlayabilir. Terapi ve danışmanlık belirli aşırı düşünme kalıplarını ele almak ve zihinsel refahı teşvik etmek için kişiselleştirilmiş araçlar sunar. Unutmayın, yardım istemek zayıflığın değil, gücün bir işaretidir. Bu pratik stoacı stratejileri günlük yaşamınıza dahil ederek aşırı düşünmeyi daha etkili bir şekilde yönetebilir ve daha sakin, daha odaklanmış bir zihin geliştirebilirsiniz. Kontrol, farkındalık, kabullenme, esneklik, kendini yansıtma ve desteğe yaptığı vurguyla stoacılık bilgeliği modern yaşamın karmaşıklıklarını gezinmek için sağlam bir çerçeve sağlar. Bu ilkeleri ve stratejileri benimseyin ve yolunuza çıkan her şeyi netlik ve soğukkanlılıkla ele almak için kendinizi daha donanımlı bulacaksınız. Yaşam yolculuğunda düşüncelerimiz hem en büyük müttefikimiz hem de en zorlu düşmanımız olabilir. Stoacılığın bilgeliğini benimseyerek aşırı düşünmeyi sakatlayıcı bir alışkanlıktan bir güç ve netlik kaynağına dönüştürebiliriz. Unutmayın, düşüncelerinizi kontrol etme ve realitenizi şekillendirme gücünüz var. Sarsılmaz desteğiniz ve bağlılığınız için teşekkür ederiz. Stoik Rota topluluğumuzun değerli bir üyesi olarak varlığınız ve katılımınız bizim için dünyalar demektir. Birlikte Stoacılığın zamansız bilgeliğini keşfetmeye ve hayatımızda uygulamaya devam ediyoruz. Bağlılığınız ve katkılarınız için derinden minnettarız. Yolculuğunuza bizimle devam etmek için lütfen ekranda önerilen videolardan birini izleyin. Stoik Rota'yı gerçekten özel kılan şey sizin katılımınızdır. Burada olduğunuz için tekrar teşekkür ederiz ve birlikte büyümeyi dört gözle bekliyoruz. Lütfen kanalımıza abone olmayı ve videonun altına yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.